Merhaba Clash of Clans severler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım. Ben ZeK. Arkadaşlar bugün yine bir efsane ligi saldırısı videosuyla karşınızdayım. Bugün patlayana kadar yine saldırılarımıza devam edeceğiz. 8 tane saldırımız duruyor. Bakalım kaç tane saldırıda 3 yıldız atacağız. 3 yıldız atamadığımız saldırıda videoyu sonlandıracağım dostlarım. Umarım keyif alırsınız. Ordumuz güzel, güçlü. Orduyu beğenenler için açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bu arada yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce de bunu belirtelim. Şimdi ordumuza şöyle ufaktan bakalım uzaktan. Orman binici Valkür saldırısı arkadaşlar. Ekipmanlarımız bu şekilde. Bir ekran görüntüsü alın isterseniz burayı. Aynı şekilde orduyu yaparsınız. Zaten açıklama kısmında da ordu olacağı için çok fazla üstünüzde durmanıza gerek yok. Klan Kalesi'nde ufak birkaç değişikliğe gittim. Onun dışında bir değişiklik yok arkadaşlar. Şimdi saldırıya başlıyorum. İlk saldırımıza şu anda canlı canlı başlatıyorum arkadaşlar. Evet. Kings Paul diye bir arkadaşımız. Nereden girelim? Bir kanadı temizleme ihtiyacı duyacağım ama burada da tekli cehennem de var. O da sıkıntı yaratabilir. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Şu büyücü kulesini almamız gerekecek sanırım. Bir tane şöyle barbar çakalım diyecektim ama çakamadık. Tamam. Şöyle yapalım. Öfkeli alana doğru ilerleriz en kötü. Şöyle bir görünmezlik atacağım. Tesla ile umarım orayı çekmez. Evet, tekli cehenneme ulaştık çok şükür. Şimdi o biraz sıkıntı olacak. Şöyle bir görünmezlik atabilirim arkadaşlar devamında. Şöyle yapalım. Tamam. Yeterince çoklu okçu kulesiyle beraber çekmeyi başardık. Bir görünmezlik daha atacağım. İki tane görünmezliğim kaldı. Öfkeli alanı acilen temizlemem lazım bu bölgede. Şöyle bir görünmezlik bırakıyorum. Tilki öldü. Bir tane görünmezliğimiz kaldı. Kaya saçarı da alırsak o etapta yeterli olur. Seken top orada kalsın. Şöyle aldık arkadaşlar. Bayağı da az canı kaldı bu arada. Ateş atarlar bu bölgede. Aslında ateş atar bölgesinden girsem daha iyi olabilir ama bilmiyorum. Sıkıntılı, biraz riskli bölge. Şöyle çaprazdan kraliçeyi bıraktım arkadaşlar. Buz golemi bir tane duvar kırıcı atacağım bu etapta. Barbar kralı da buradan bırakıyorum. Şimdi bir tane, iki tane süper barbar bırakacağım. Devamında buz golemi, orman binicilerini de şöyle salıyorum. Valkürlerle beraber çırak koruyucu, koruyucu, iki balon, elektrolitten şifacıları da bıraktım. Şimdi birlik atarı şöyle çaprazdan bir bırakalım. Kraliyet şampiyonu da bu etapta keza bırakacağım. Barbar kral özelliğini erken basacağım arkadaşlar. Çünkü orada kasırgada bayağı oyalandık. Öfke desteğimiz var. Öfke desteği bastım. Koruyucu özelliğini hemen bastım arkadaşlar. Ateşlere doğru giden bir ordumuz var. Şöyle bir öfke desteği daha bırakacağım. Kraliyet şampiyonu özelliğimi bırakacağım arkadaşlar ardından. Öfkeli alana saklıyorum sarmaşığı. Belediye binasını bu etapta düşürmeye başarıyoruz. Kraliyet şampiyonu kenarda güzel işler yapıyor. Hadi bakalım alabilecek miyiz? Öfkeli alanı canlandırdıktan sonra direkt bir sarmaşıkla bu işi çözeriz diye düşünüyorum derken attık hemen sarmaşığımızı. Tekli cehennem var. Evet, burada okçu kulesiyi de düşürmeye başarıyoruz. Tekli cehenneme doğru gidiyoruz. Evet, buz golemine odaklanması çok güzel oldu. Şimdi süper Barbar desteğini artık verebilirim arkadaşlar bu etapta. Sol tarafta kraliçe ve barbar kral hala hayatta yaşıyor. Giga bomba burada patladı. Kraliyet şampiyonunda mükemmel verim aldık. Gerçekten muazzam oynadı. Tam istediğimiz yerlerde noktasal çalıştı. Ordu çok fazla kalmayabilir ama kraliyet şampiyonu bu işi noktasal bir şekilde çalışarak bitirdi diyebiliriz. Şimdi kraliçe burada kenarda. Evet, kraliyet şampiyonu artık kaybetmiş olduk. Buz golemi patlayacak bu etapta. O da çok işimize yarayacak. Şimdi süreye bakalım. 44 saniye, 42 saniyelik bir süre kaldı ama yeterli olacağını düşünüyorum ben. Bakalım başarılı olacak mıyız? Evet, duvarlarla bir VS'miz olabilir. Bakalım. Koruyucuyu da kaybettik burada. Zor bir düzendi. Gerçekten kafa karıştırıcı bir düzendi. Kraliyet şampiyonu temizliğini de çok iyi yapamadık. Ona rağmen güzel bir 3 yıldız geldi. Önemli olan 3 yıldızı almak zor geldi ama. Hani zorlandık. Parmaklar çalışıyor. <laughs> Evet, aldık arkadaşlar. İlk saldırıda 3 yıldız geliyor. Şöyle aktif arkadaşlarımız var mı? Yok herhalde. Şöyle hemen bir takviyemizi alalım. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Hiç kimseye ihtiyacımız yok bizim. <laughs> Evet, sevmediğim düzenlerden bir tanesi geldi yine. Belediye binası neredeymiş? Evet, burada. Şimdi tekli cehennem hedefi var burada. Tekli cehennem, oradan Barbar Kral. Aslında şu monolit bölgesi de çok tatlı duruyor. Ateştarlar çapraz bir şekilde. X'yi o noktada nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Başlayalım buradan. Kraliyet şampiyonu özelliğini erken basabilirim arkadaşlar bu etapta. Bir bakalım. Şöyle bir görünmezlik bıraktım. Havanı alacağız. Hava savunmasını alacak. Bastım. Şöyle bir görünmezlik atıyorum arkadaşlar. Şimdi seken top aldıktan sonra tekli cehenneme alma hedefim var. X'e odaklandı ama bakalım başarılı olacak mı? Burada da Tesla çıkıyor. Yani tekli cehenneme sanırım ulaşamayacağız. Evet, ulaşamadık. Çok sıkıntı oldu arkadaşlar. Özelliği de çok erken kaybettik. En azından bari monolit alalım. Yani bizi tek kurtaracak şu anda monolit arkadaşlar. Bir görünmezlik kaldı. Geri çağırmayla beraber devam edeceğim. Evet, burada büyü kulesini de indirelim. Evet, seken burada okçu kulesini de almış olalım. Giga bombayı da aktif ettik mi geri çağıralım. Yeter. Şimdi biraz riskli bir saldırı olacak sanırım. Çaprazdan yine Devok'la çıkalım. Yani çaprazdan Devok'la çıkalım. En mantıklısı o. Çok bekledik. Çok bekledik arkadaşlar. Şöyle kraliçeyi bırakayım artık. Buz golemi. Şöyle orman binicilerimi, buz golemi, valkürlerimi bırakıyorum. İki balon, elektrolitten şifacılar, çırak koruyucu, koruyucu, birlik atar. Kraliyet şampiyonunu da bıraktım. Öfke desteği geldi. Barbar Kralı bırakıyorum bu etapta. Barbar Kralı'na gönderiyorum. Kraliçeye odaklandığı noktada Barbar Kralı aktif edeceğim. Evet. Barbar Kral özelliğini basıyorum. Kraliçeye tutmaya çalışacağım ama yeterli olmayacak sanırım. Maalesef. Evet, burada öfke desteği veriyorum. Koruyucu özelliğimi de bastım arkadaşlar. En azından döv ölmesin. Potansiyel dolandırıcılıksa ne alaka abi ya. Evet, sarmaşığımız duruyor arkadaşlar. Tek yıldız riski var hala. Hala var. Şimdi arkaya güzel bir sarmaşık attıktan sonra buradan devam ederiz. Şimdi sarmaşığımızı tamamladık. Belediye binası noktasına gitmesini hedefliyorum. Umarım başarılı oluruz. Belediye binası noktasına doğru gidiyoruz. Arkada tekli cehennem kaldı. Onu süper barbarlarla alırız. Sıkıntı yok. Tamam.
O düştü. Belediye binası noktası biraz Minyon Prens'le beraber sorun yaratabilir. Kraliyet şampiyonu hala hayatta. Şöyle kenar temizliğimizi hızlı hızlı yapalım. Barbar Kralı bu etapta kaybettik. Belediye binasının sonunda düşürmeyi başardık ama kahraman kalmadı. Bakalım yeterli olacak mı bu kalan ordu 3 yıldız atmamıza. Bakıyoruz, 2 tane süper barbarımız var. Devimiz orada iş yapacak mı? Elektrotitan'la beraber dev öfkelendiği zaman belki bir şeyler yapabilir. Buz golemi burada biraz bize yardımcı olacak. Evet, dev öfkelenmedi hala. Öfkesi bitti mi az önce devin acaba? Aynen, bitmiş olabilir. Burada ateşleri indiriyoruz. Çoklu okçu kulesine doğru giden elektrotitanımız var. Şimdi bir tane buraya süper barbar atalım arkadaşlar. Bir tane de buraya mı atsak? Yok. Yani her türlü orada tekli cehennem sanırım kalacak. Onu her hiçbir şekilde alamayacağız sanırım, öyle gözüküyor. Şöyle bir tane süper barbar atayım ama %97'lik bir skor. Arkada ne kaldı? Bir şey daha kalmış sanırım. %99 oldu, yok kalmamış. Sadece tekli cehennem kalıyor ve videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Kısa bir video oldu ama yapacak bir şey yok. Sözümüz var. Söz verdik. 3 yıldız atamadığımız takdirde videoyu kapatacağız dedik. Ve videoyu bu savaşta sonlandıracağım arkadaşlar. Yarın umarım daha uzun bir video olur. Bu seriyi çekeceğim. Eğlenceli oluyor. Patladığımız zaman bırakıyoruz arkadaşlar. En mantıklısı bu. Evet, isteğimizi attık. Bu biraz da lige bakalım. Saf güç freestyle. İlk lig maçımız bu. Şöyle düzenimi bir inceleyeyim ya. Bu düzeni pek beğenmedim. Gerçi bu düzen savaşlarda iş yapıyor. Bu kalsın. Bugünkü düzenimiz de pek verim alamadık. Şöyle 80-87 iki tane Allah'tan patladılar. Benim daha fazla patlamam lazım bugün. İnşallah başarılı oluruz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler.